Merhaba sevgili dostlar. Bugün size çiftlik sorumlumuz Erdinç Bey ile birlikte nasıl ısırgan otundan ilaç hazırlanır, böcek savar ilaç hazırlanır ve aynı zamanda toprağı besleyen, bitkileri besleyen bir karışım nasıl hazırlanır? Kimyasal zirai ilaçlar yerine doğal olarak ne kullanabilirsiniz diye sorduğunuzda ısırgan solüsyonu akla gelen ilk şey oluyor. Nasıl hazırladığımızı anlattık. Şimdi de hatta içine su koyduk. Gördüğünüz gibi 5 litrelik bir kabın içinde 1 kiloluk ısırganımız var ve ağzının alabildiği kadar su var.
Evet.
Ağzını kapattık. Gölge bir yerde
De 15 gün kalacak.
15 gün kalacak, bekleyecek ve hazır olacak.
Bekleyecek. Ve bundan sonra bunu süzmeye filtreden geçirip süzeceğiz. Attığımız şeyi püskürtü tıkamasın diye.
Süper.
Yapraktan ve bir ay sonra da kökten verebiliyoruz.
Harika. Detayları YouTube kanalımda anlattık. Merve ile Şifa Yolculuğu'nda bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, şifayla, organik tarımla kalın efendim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.